Adalet herkesin dilinde olan ama kimsenin tanımlayamadığı bir kelime. İnsanların adalet olarak adlandırdıkları kavram tam olarak ne anlama geliyor? İnsanların adalet dediği şey gerçekten suçluyu cezalandırmak mıdır? Yoksa onu topluma geri kazandırmak mı? Peki suçluları yargılayan bu sistem gerçekten güvenilir olabilir mi? Death Note bize tüm bu soruları en çarpıcı şekilde yüzümüze vuran bir hikaye sunuyor. Ve bu videoda adaletin ne demek olduğunu sorgularken Light Yagami'nin seçimleri üzerinden insan doğasının karanlık yanına ineceğiz. Death Note adalet konusunda düşünmemizi sağlayan, adalet sistemini eleştiren, adalet sistemine yeni bir bakış açısı kazandıran bir anime. Farklı adalet anlayışları ile izleyicilerin gerçek adaleti bulmalarını, sorgulamalarını istiyor. Adalet nedir? Yagami Light liseye giden sıradan bir çocuktur. Sıradan bir hayatı olmasına karşın çok zeki, çok karizmatik bir kişidir ve okul hayatında çok başarılıdır. Genel olarak hayatında çok başarılıdır. Ama bu başarılı hayatın arkasında karanlık duygular ve tatminsizlik hissi vardır. Yagami iyi bir hayata sahip olduğu halde mutlu değildir çünkü yaşadığı dünyadaki adaletsizlikten rahatsız, dünya düzeninden mutsuzdur. Yaşadığı sıradan hayatı ölüm defteri yazan bir defter bulmasıyla değişir. Üstüne yazılan ismi istenilen şekilde, istenilen saatte öldüren bu defter Yagami'nin aradığı silahtır. Bütün dünya düzenini değiştirmek isteyen Yagami önce adalet sistemini düzeltmek ister. Suçluları öldürür. Bir kişi mahkemede yargılanıp cezalandırılırsa o kişi hapise girmek yerine öldürülmelidir. Yagami Light ikinci şansa inanmaz. Tek bir suça bulaşan herkesi öldürür. Dünyayı pis insanlardan temizlemeyi kendisine görev edinen Light, bu insanüstü güçle yozlaşmaya başlamış, kendini tanrı olarak görmeye başlamıştır. Tanrı kompleksine sahip bu karakter, adaletin kendisi olduğunu, yasama yürütme yargının tek gerçek sahibinin Kira, yani kendisi olduğunu söylemiştir. Kira, Light'ın kullandığı takma bir isimdir. Daha sonraları Tanrı olarak tanımladığı kişiliği olmuştur. Light, Kira'yı takma bir isim olarak oluşturmuştur ama daha sonra kendine hakim olamayarak Kira'yı Tanrı olarak görmeye, kendini Tanrı zannetmeye başlamıştır. Güç zehirlenmesiyle Tanrı olduğunu sanmış ve kendisine tapmaları gerektiğini savunmuştur. Kira olarak hep istediği üstünlük duygusunu tatmin etmiş, Tanrı kompleksini ortaya çıkarmıştır. Artık Yagami Light olmaktan çıkmış, Kira olmuştur. Karakteri değişmiş, mantıklı düşünemeyen birisi olmuştur. Suçlu olmayan kişileri bile öldüren bir canavara dönüşmüş, üstünlük psikolojisinin kurbanı olmuştur. Yozlaşmış bir karaktere dönüşse ve öldürdüğü kişilerden çok daha suçlu bir karaktere de dönüşse felsefesi mantıklı sayılırdı. Yagami kimsenin ikinci şansı hak etmediğini, bir kere suç işleyen birinin tekrar suç işleyebileceğini, toplum düzeninin bozulmaması için suçluları öldürmemiz gerektiğini savunur. Suç işleyen insanların toplumda varlıklarını sürdürmeleri masum insanları rahatsız edecektir ve masumların güven içinde olması için suçlular öldürülmelidir. İkinci kez suç işlenmesini engelleyen ve toplumda güven ortamı oluşturmaya amaçlayan bu adalet modeli mantıklı gözükse de kusurları bulunmakta. En büyük sıkıntı suçluların sorgusuz sualsiz öldürülmesidir.
Belki mantıklı sebepleri olan bir insan suça bulaşmak zorunda kalmıştır. Belki kendini savunmaya çalışmış, nefsi müdafaa uygulamıştır. Belki yanlış hüküm giymiş, özünde masum bir kişidir. Bunun gibi birçok alternatif bulunabiliyor. İnsanların suç işlemelerine savunulur yanı yok ama bazı insanlar ölmeyi hak etmez. Bu adalet modelinin bir diğer kusuru insanların ikinci şanslarının ellerinden alınmaları, kendilerini değiştirmelerine ve doğru yolu bulmalarına imkan verilmemesi. Adalet sistemi suçluları cezalandıran bir sistemdir ama aynı zamanda suç işleyen insanların doğru yolu bulmalarını sağlayarak topluma temizlenmiş insanlar kazandırmayı amaçlayan bir sistem değil midir? En azından böyle olmamalı mıdır? Bazı insanlar kötü hayatlar yaşarlar ve suç işlemek zorunda kalırlar. Kimsesiz bir çocuğun hırsızlık yapması gibi. Tehlikeli bir mahallede yaşayan bir kişinin kavga etmek zorunda kalıp birisini yaralaması gibi pek çok suç ortaya çıkar. Ve bu suçları işleyen çoğu kişi ölmeyi hak etmez. Çoğu kişi düzelmek için ikinci bir şansı hak eder. O yüzden Yagami Light'ın yargısız infaz etmesi etik değildir. Bir diğer sorun da suçluları öldürme işini infaz memurlarının veya eski isimleriyle cellatların yapmaması. İnfaz etmekle görevli kişilerin birini öldürmekten keyif almamaları gerekir. Zevk olarak birilerini öldürmemelidir. Kendi egosunu tatmin etmek için suçluları öldüren Yagami sadece üstünlük psikolojisi için bu işi yapmıştır. Toplumu kurtarmak veya insanlığı korumak umrunda değildir. Adalet anlayışıyla yeni bir düzen kurmak sadece görünüşteki amaçtır. Asıl gerçek şudur. Yagami Light kendini insanlardan üstün gördüğü için bir tanrı gibi insanları yargılayabileceğini düşünmüştür. İstediği kişileri öldürüp istediği kişilerin yaşamasına izin verecek kudrette olduğunu zannederek tanrı kompleksine girmiştir. Zaten insanları ölüm defterine yazarken muazzam bir zevk alması bu işi toplumun mutluluğu veya toplumu korumak için yapmadığını göstermektedir. Ölüm defteri sayesinde istediği güce ulaşan Light, kendini tatmin edeceği ve tanrı kompleksine girebileceği bir yol seçmiştir. Animenin sonunda kendisini tanrı olmadığı, sadece bir insan olduğu vurgulanmıştır. Yagami Light'ın hikayesi böyle sonlanmıştır. Yagami Light'ın psikolojik incelemesi ve adalet anlayışı bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.